Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün helva ile açıyorum. Bugün kayınbabama helva yapıyoruz. Kur'an okuyacağız.
Hı hı.
Aşçı kaçma. Şurada da şerbeti var.
Biraz vardı ya şey yanında. Orası eriyor yoksa.
Aynen.
Yoksa
İki dünür helva karıyorlar. Onları göstermiyorum size. <laughs>
önce göstereyim.
Abla ölçüyle mi koydun, göz kararı mı koydun?
Göz kararı koydum.
Göz kararı koydum.
Gelinin görümcesi.
İki baş bir baş olduk.
<laughs> Ben de öyle yapıyorum ama. Şerbeti de mi göz kararı?
Dökeceğim de o da göz kararı.
Şengül Sultan.
Şey cos cos der şimdi. Dökeceğim aslında da.
He. Hadi bekliyorum.
Çok güzel oldu ama maşallah. Yok yok.
Gizli konuşmayın bak, çekiyorum sizi. <laughs>
Şey ya, şey bir şey.
Sesim oraya gitmesin.
Aynen aynen. Ne bulursa yerdi.
Öyleydi.
Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun.
Tatlı şeyleri çok severdi.
Son zamanlarda sütlaca takmıştı.
Evet, ne sütlaç
<laughs>
Bakayım çok verme.
yedi, ne sütlaç. Ne sütlaç yedi, ne.
İyi ki de yemiş.
Hadi bakalım.
Evet yani.
Şimdi şerbetini katıyoruz.
Hepsini dökmüyorum ki. Hem idare olsun hem de bağırıp şuralara batırmasın.
Evet.
Tamam, ayarınızı çekiyorum ben buradan.
Alacak mı ne yapacak?
Bu su buna yetecek mi? Az değil mi?
Kız çok bile kalacak diye korkuyorum sen de.
Öyle mi?
Ya ne ya?
He tamam. Şurada biraz daha var. Alamıyoruz, erimiş şeker. Burada da patates salatamız var.
Yapışıyor, damağına yapışıyor.
Çok güzelmiş. Şunda aynısı değil mi?
İstersen daha veririm sana göre şimdi.
Aynısı. Bu biraz daha iyi oldu.
Yani hakaret etme lütfen. Niye, gayet güzel olmuş bu da.
Bu masa öbüründen dıvrakmış herhalde değil mi bacım?
Burası da çocuk odası. <laughs> Asiye.
Bunlar da çocuklar.
Evet. Asiye ile benimkiler. <laughs> İkimizin ürünleri bunlar.
Çoğunluğu yengemin, iki tanesi benim.
Ha. İşte ikimizin ürünleri. <laughs>
Keseceğiz birazdan.
Evet, şekil veriyor şimdi arkadaşlar.
Anne bunlar küçük.
Paşana şöyle delik delik yapsana.
Ne?
Şöyle
Büyükleri orta aşağıda.
Şengül Sultan.
Aşamasındayız.
Evet. Şimdi süsleme aşaması.
Hiç görüyor musun?
Elinize sağlık. İki dünür.
Afiyet şifa olsun.
Amin. Hacı dedenin önünde bulunsun.
Amin.
Çok değişikmiş ama çok güzelmiş. Şurada da çiçeği var. Tabii adını bunlar da <laughs> adını kendileri de bilmiyorlar. Çok güzelmiş ama. Değil mi Nehiray? Biz Kur'an'ımızı okuduk. Allah kabul etsin. Ben şöyle çocuklarımla balkona çıktım. İçeri çok kalabalık diye. Şöyle oh mis gibi. Güzel olmuş mu arkadaşlar?
Evet. Evet.
<laughs> Kızçelerim. Şöyle herkesin bir yemeği var. Şu bir temin yaptığımız helvamız. Şu ıspanaklı böreği de ben yapmıştım. Elimize sağlık. Allah kabul etsin Kur'an'ımızda inşallah. Kur'an'ımızı okuduk. Allah kabul etsin. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Kayınbabama toplandık. Çok fazla değildik. Sosyal mesafeyi koruduk. İşte en azından duamızı ettik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arkada çocuklar var. Kemal de bahçede. Onlar bugün bahçeye gittiler yine. Bahçeden eve gelir. Biz de şöyle evimize doğru yol alalım bakalım.
Anne.
Ben dün çok bir şey çekemedim. Bugün dün yemekteydik işte. Çok az bir video çektim. Bugün onun devamını çekiyorum. Tuğçe'ye kahve içmeye geldiydim. Bu Yiğit Ege'nin beşiği. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta gelecek. Burası Yusuf'un odası. Şurada da Yiğit Ege var. <laughs> Şurada da beşiğin içleri Tuğçe yıkamış, hazırlamış. Bunlar takılacak, konulacak, düzenlenecek. Yani işte bekliyoruz. Şurası da şöyle hazırlıkları. Şurada da çantası var Tuğçe'nin. <laughs> Hazırlıklar başladı inşallah Allah'ın izniyle, hayırlısıyla. Haftaya bu zamana gelmiş olma ihtimali bile var. Değil mi Tuğçe?
Evet.
<laughs> Tuğçe balkonunu yaptırdı. Hem bir kahvesini içeyim dedim hem de oraya geçeyim dedim. Şöyle. Bunlar da şeyler
Bebek
<laughs> oyuncak canavarları. Evet çok. Burası Tuğçe'nin mutfağı. Şurayı çok karartı gibi gösteriyor ama bir de telefon belenayn ya, benimki serviste ya. Şurasını kırdırdı. Tuğçe'nin mutfağı benimkinden biraz daha kısaydı. Şöyle. Dolabı bu tarafa çektirdi. Buraya cam balkon yaptırdı.
Bu şekilde. Şöyle biraz netleştireyim. Demirleri gri mi yaptılar Tuğçe?
He.
Ha, bu tarafı bitti evin dış cephesi. Demirleri gri olacakmış. Tuğçe şu camlarını yaptırdı. Ne kadara yaptırdın Tuğçe?
1200.
1200 liraya böyle açılıp hem tam balkon gibi açık olup hem de kapanınca cam olan pimapen yaptırdı. Şuradan da şöyle Tuğçe'nin mutfağı. Burası benim evlendiğimde görümcemindi. <laughs> Görümcem sattı. Tuğçe Gil aldı. Mesut aldı. O zaman nişanlı mıydın Tuğçe?
Sevgili.
<laughs> O kadar ayrıntı vermeseydik. <laughs> Tuğçe ile Mesut sevgililermişti o zaman. Bunlarınki de aşk evliliği arkadaşlar. <laughs>
Severek evlendik. Herkese tavsiye ediyoruz.
Evet, herkese tavsiye ediyor. O zaman almışlardı. Şimdi de balkonlu falan yaptırdı. Çok güzel oldu. Allah daha iyilerini nasip etsin inşallah. Şöyle.
Daha iyi.
Kahvelerimiz geldi. Bu da çok net çekmiyor. Şimdi kahve keyfi yapacağız. Geç karşıma. Oraya sığman sen, dur ben o yana <laughs> geçeyim. Yer değiştik Tuğçe'yle. <laughs>
Sığamadım ben. <laughs>
Sığmadı Tuğçe.
İki kişi olunca öyle oluyor.
Ben de şuradan bak, karşıdan kenardan gözüküyor. Ben kendim bu ara çok göstermiyorum. Kayınbabamın vefat ettiği gün güneş kremi sürmemişim. Bak alnım kelk.
Kıpkırmızı.
<laughs> Ve hep döküldü. Onun için bu ara pek kendimi göstermiyorum. Hadi bize afiyet olsun, biz bir kahvemizi içelim. Şöyle de Tuğçe'nin balkonundan şöyle bir göstereyim size.
Bunlar kaynadı. Anneninki
Mısır keyfi yapıyoruz.
Al sen, al onu. Şu dursun.
Hadi bakalım iki kişi çayı doldurabileceğiniz mi? <laughs>
Doldurur canım. O kadar beceri. <laughs> Tamam oldu önünde.
Çayın suyu Tuğçe'ye mi yetmedi?
He.
Ev sahibi ya, iyi yapmışsın annem, önce benim <laughs> doldurmakla.
İlk önce Tuğçe ablama dolduracaktım.
Ben de kaynatayım olsun.
Karıştırdım.
Yoksa seninkini dolduracakmıştı bak. <laughs>
Kendileri kaybettiler.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bu kasenin içindeki kağıtlar ne?
İsim yazıyor bunlarda.
İsim yazıyor bunlarda.
Benim ismim yazıyor.
Aliye koy.
Ben aslında şu sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemde 4000 saatimi doldurdum.
Korkuyorum. Hı? Ya ben aldım. Koydum aldım.
Ama çekiliş yapamadım çünkü kendim çıkamıyordum.
Koydum aldım.
Hediyeyi götürmem sıkıntı olur diye, kargoya vermem sıkıntı olur diye çekilişi beklettim.
Koydum aldım. Koydum aldım.
Bu arada da zaten bir dönemde kayınbabamın ağırlaştı, işte onun sıkıntıları falan vardı.
Şimdi ne yapacağız? Çekiliş yapacağız. Buradan 3 kişi çekeceğim. İlk çektiğim kişi Asil, ilk kazanan kişi olmuş olacak. Kağıt almıyorsun Aybüke. Koy ve beni kızdırma. Ondan sonra bir hafta içinde o bana ulaşmazsa ikinci kişiye şans dönecek. Eğer o da ulaşmazsa üçüncü kişiye. Böyle bir çekiliş sürecimiz olacak. Şimdi ilk birinciyi kim çeksin?
Ben.
Tamam. Muhammed Mustafa çeksin. Karıştır bir şöyle oğlum. Öyle değil, şöyle alttan falan karıştır.
Şöyle avucunu alacaksın böyle.
Bir tanesini çek.
Biraz altlardan çıkayım.
Tamam. Nereden istiyorsan oradan çek. Aç bakalım kim yazıyor.
Esin Aksakal.
Getir. Göster, buraya göster. Esin Aksakallı. Aksakal. I değil değil mi Nehir o?
Yok, I değil de.
Ha, Nehiray yazdı da yazısını <laughs> çok emin olamadım. Esas benden baharatlı da bir getirsene. Kahvaltı takımını da bir getirsene anneciğim.
Tamam.
Kahvaltılığı kazanan arkadaşım Esin Aksakal. Esin Aksakal arkadaşım bana Instagram hesaplarımdan da ulaşabilir. Ya da bunun altına yorum yapıp bir şekilde bana adresini ulaştırması lazım ama Instagram hesabımdan ulaştırırsa çok memnun olurum. Esin Aksakal, şöyle göstereyim. Esas kazanan arkadaşım Esin Aksakal. Kahvaltılığımız da burada arkadaşlar, sen çıkartı koy. Hadi Aybüke bir tane de sen çek.
Tamam. Ben okuyayım abi, sen bana.
Eğer Esin Aksakal'ı bulamazsak diğer arkadaşa bakacağız.
Ver okuyayım. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız.
10 numara 5 yıldız.
Bu da 10 numara 5 yıldız. İkinci arkadaşımız. Eğer Esin Aksakal bize ulaşmazsa 10 numara 5 yıldızın olacak hediyemiz.
Şimdi kim çeksin? Aybüke. Ay Aybüke çekti şimdi.
Aybüke çekti.
Ben de. O da çekti.
Ben çek.
Sen çek.
Muhammed bir tane daha çek. Ya da biriniz çekebilirsiniz.
Mira çeksin. Tamam.
Çek hadi.
Bu kahvaltı takımının sahibini belirliyoruz arkadaşlar.
Ben de altlardan seçeyim.
Ben de bakacağım. Okuyayım. Ne? Ne?
Yiğitcan Taşdelen.
Yiğitcan Taş'ta.
Eğer Esin Aksakal ya da 10 numara 5 yıldızı bulamazsak Yiğitcan Taşdelen 3.
Ben de kendimi seçeyim.
kişi. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Asil Esin Aksakal. İkinci 10 numara 5 yıldız. Üçüncü de Yiğitcan Taşdelen.
Ne olur ne olmaz ben de dördüncü çekeyim.
Hadi Nehir, Belenay'da dördüncüyü çeksin.
Hadi ölecek biraz.
<laughs> Şimdi dört çocuk dördüncüyü de Belenay çeksin bakalım.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
40 gün.
Bilmiyorum.
Bakayım bakayım.
Bu da 40 gün. Bu da dördüncü talihlimiz. Ama bunlara ulaşamazsak 40 güne ulaşacağız. Şöyle göstereyim.
40 tane günüm varmış.
Asil talihlimiz Esin Aksakal.
Esin.
Sizi bekliyoruz. Esin Aksakal'ı bulamazsak bir hafta süre tanıyorum. Bir hafta içinde bana ulaşmazsa ikinci talihlimiz 10 numara 5 yıldız. O da önceden de ulaşabilir. En azından şeyi olmuş olur.
İsmi güzelmiş. 10 numaraymış, 5 yıldızmış.
Emin olmuş oluruz. Yiğitcan Taşdelen. Dördüncü de işte hiç kimseyi bulamazsak 40 gün.
Taş deden.
Evet bakalım kime gidecek? Hadi bakalım hayırlı olsun.
40 tane günü var bunun.
Evet arkadaşlar, bugünü de böylelikle kapatıyoruz.
Yani çekim var.
İnşallah zevkle izlersiniz. İnşallah talihli arkadaşımız da gelir. Allah'a emanet olun. Muhammed bir tane daha çekti. Bakayım kimmiş o.
Umran Süzer.
Ama bu ilk dört değil miydi?
Ümran Sezer.
Tamam.
Ben bir tane daha çektim.